Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda izdüşüm vektöründen bahsedeceğiz. Bakınız değerli arkadaşlar, iki tane vektör düşünüyoruz. A ve B vektörleri. Bu vektörlerin arasındaki açı alfa kadar olsun. Bu durumda şuradaki O H vektörü, bakınız O H vektörü e, ya da direkt H vektörü de diyebiliriz buna. Çünkü bu vektör e, konum vektörüdür. Bu O noktasını orijin olarak kabul edin lütfen. A vektörünün B vektörü üzerine iz düşümünü arıyoruz biz. Ya da e, direkt O A vektörü ile O B vektörü diye de düşünebiliriz bunu. Fark etmez, önemli değil. Buradaki O H vektörünün önce ben uzunluğunu bulacağım. Şöyle olmaz mı? Bakınız, O H vektörünün uzunluğu buradaki e, şu A vektörünün uzunluğuyla ben bu alfa açısının kosinüs değerini çarparsam O H vektörünün uzunluğunu bulurum. Yani şu A vektörünün uzunluğu çarpı kosinüs alfa. Şimdi biz bir şey biliyoruz. Ne biliyoruz biz? Şunu biliyoruz. Ee, bunu şöyle sağ tarafta, hatta alt tarafta yazalım. Şöyle. Bizden eğer A ve B vektörlerinin iç çarpımı istenmiş olsaydı, A vektörü ile B vektörünün iç çarpımı istenmiş olsaydı, ya böyle gösteririm bu iç çarpımı ya da A vektörü çarpı B vektörü şeklinde gösterebilirim. Biz bu ifadeyi A vektörünün uzunluğu çarpı B vektörünün uzunluğu çarpı kosinüs alfa formülü ile hesaplayabiliyorduk. Şimdi e, burada ben bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakınız şurada görmüş olduğunuz e, ifadenin her iki tarafını da ben B'nin uzunluğuyla çarpabilirim, değil mi? B'nin uzunluğuyla çarpabilirim. Çarptım. Ee, şöyle bir şey olmaz mı o zaman? Ben şuradaki ifade yerine artık A çarpı B diyebilirim. O zaman aradığımız O H uzunluğunu A ile B vektörlerinin iç çarpımını, şuradaki B vektörünün uzunluğunu e, paydaya yazacağım. A B iç çarpımını B'nin uzunluğuna bölerek bulabilirim. Bakınız bu formülü çıkarabilmek Bizim için önemli. Tabii ki her zaman e, çıkarmaya çalışmayacağız. Yani biraz e, formül kafamızda yer etmesi lazım. Ezber demeyelim buna. Hani üç tane beş, üç tane soru çözeceğiz. beş tane soru çözeceğiz. Her soruda bu formülü çıkartmaya çalışalım öncelikle. altıncı soruda artık formül kafamızda yavaş yavaş yer edecektir. Unutmayacağız bir daha formülü. Ama formüle bakıp da böyle yani ezberlemeye çalışırsak akılda kalıcılığı biraz daha düşük olacaktır. Şimdi bu bizim ilk formülümüz olsun. Bakınız biz şu an O H formülünün, yani A vektörünün B vektörünü, B vektörü üzerindeki iz düşümünün sadece uzunluğunu bulduk. O e, vektörü bulmadık. Şimdi de biz neyi arayacağız? O H vektörünün kendisini arayacağız. Kendisini arayacağız. Bakalım bunu nasıl bulacağız? Şimdi biz daha önceden e, şöyle bir şey e, biliyoruz. Birim vektör adlı videoda e, bunu söylemiştik, hatırlıyorum. Bir vektör, birim vektör. Bakınız e, şöyle bir şey söyleyelim. Diyelim ki şu B vektörünü ben biliyorum. Zaten bilmem lazım. Diyelim ki B vektörü ne olsun? Eee Yani e, x virgül y koordinatlarına sahip bir vektör olsun. Sallıyorum. Şimdi B, O H vektörü de B vektörüyle aynı yönde olmayacak mı? Evet. Sadece uzunlukları farklı. Peki ben O H'ın uzunluğunu biliyorum. O H'ın uzunluğu, uzunluk vektörün kendisini bulabilmemiz için ne lazım? Buna yön lazım. Buna yön verebilmem lazım. Yönü de şu şekilde bulabilirim. B vektörüyle aynı yöndeki birim vektörü. Bakınız şu birim vektörü olsun. B vektörüyle aynı yöndeki birim vektörü olsun. Bu birim vektörle O H'ın uzunluğunu çarparsam işte tam olarak da O H'ın ta kendisini bulurum. Lütfen e, iyi anımsayın. Şeyi hatırlamamız lazım. B vektörüyle aynı yöndeki birim vektörü biz B vektörünü B vektörünün uzunluğuna bölerek bulabiliriz. Bu şekilde bulabiliriz. Bunu söylemiştik. Birim vektör adlı videoya lütfen geri dönün hatırlamıyorsanız eğer. Dolayısıyla biz O H vektörünün kendisini uzunluğuyla B'nin B ile aynı yönde olan birim vektörü çarparak bulabiliriz. Yani A B çarpımı bölü B'nin uzunluğu çarpı B vektörü bölü B vektörünün uzunluğu. Bunu da şöyle kısaltabiliriz. A çarpı B bölü B vektörünün uzunluğunun karesi çarpı B vektörü. Bu şekilde yazabiliriz. Sakın şuradaki B'yi getirip şunun yanına yazıp A çarpı B'nin karesi falan demeyin. Şuradaki ifade iç çarpım. Şuradan bir reel sayı gelecek. Bunu vektörle çarpacağım. Şu da bir reel sayı. Yani bizim şu ilk kısmımız şurası tamamen bir reel sayı. Bu reel sayıyı B vektörüyle çarpacağız. Yapacağımız şey sadece bu. Ee, bunlar aklımızda kalsın. O zaman biz e, bu şekilde yazabiliriz. Ya da hatta daha da güzel şu e, A çarpı B çarpı B diye karışmasın diye şöyle de gösterebilirim. A virgül B bunların iç çarpımı bölü B vektörünün normunun karesi, uzunluğunun karesi çarpı B vektörü şeklinde de yazabiliriz. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.